Bayağı bir zaman oldu. Bu yolda gerçekten bayağı bayağı laf söylenenler oldu. Boş yapanlar oldu. Oy, Oğuz da uçak yolladı. Dur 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 dur. Bak, aha dondu oyun. Aha dondu oyun. Bir sürü etkinlik kazandık. Bir sürü olaycık yaptık. Ya köprüye yazdık. Köprüye böyle bir şey olabilir mi ya? Babacım şuradaki şu yazıya baksana ya. Toplam popülerlik dört milyarlık bir popülerliğimiz var.
dört milyar. Burası yeter.
Baksana on dört milyonluk bir ızgara tavuk var. üç milyon motor var.
Oo.
bir milyon nazarlık var.
Baba sen şunlara bak.
Sizlerin sayesinde olan bir olaycık. Gerçekten bunun için sizlere çok fazlasıyla teşekkür etmek istiyorum. Ciddi anlamda yani kolay olmadı ya dört milyar yapmak. Gelin mi?
Gel abi.
Ben bir yaptım mı? O o geliyor. Anamızı yok.
Ha.
O geliyor. dört milyar.
İşte
Sen milyar.
John Cena.
Ne alakası var lan?
Geliyor mu abi peki?
Sen söyle, ben geleceğim.
İşte o geliyor. Barışçı birazdan ekranlarımız olacak. Ha.
Hayır. S, iki, G, B.
Ha, S iki G diye giriyor.
Hasbinallah.
İşte o geliyor. Barışçı. E, S iki G ge geldi. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ama olmaz kanka ya.
Abi girdik girdik daha ne yapalım ya?
Oğlum kendi girişimi kendim mi yapayım?
Evet.
Bu mudur yani hocam?
Kendi girişini yap bakalım abi.
İşte o geliyor. iki, G. Bak hiç benim olduğum belli değil, anladın mı Aksal?
Aynen.
Barış G.
Ha. John Cena geldi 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 ekranımıza. Hey. Oha.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Evet.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Kamera bu küçük mü?
Bu bence ideal. Bence küçük değil.
Biraz daha büyük.
Bir on beş
İşte gördüğünüz gibi karşımızda. İşte o.
Ben konuşmayı mı unuttun lan pezevenk?
Ben vallahi unuttum abi, Türkçeyi unuttum galiba ya.
Neyse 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 neyse.
Neyse, gidelim konumuza.
Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz ve gerçekten çok fazlasıyla sizlere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü şuraya bir odaklanabilir miyiz? Bak pat.
Bak.
Bak bak bak. Ya sen niye paylaş seti giydin yanıma?
Yok güzel duruyor baksana şu duruşa bak.
Paylanço bu Joker seti. Jester seti bu.
Abi sen bir
Alihan daha koyabilir istersen paylanço seti yaz. Bunun bu rengine girdi bu çıkıyor kanka. Sen niye kendini şaklaban yapıyorsun yanımda?
değil paylaşım değil bu.
Bugünü bugün dört milyar popülerlikli bir adamın yanındasın kardeşim sen derken.
Paylaşım değil bu.
İşte bu.
Babacım şuradaki şu yazıya baksana ya. Toplam popülerlik dört milyar.
dört milyar.
Yedi yüz elli milyon.
dört milyarlık bir popülerliğimiz var saygıdeğer güzel arkadaşlar. Hatta bir de şuradan göstereceğim.
Bayağı bir zaman oldu. Bu yolda gerçekten bayağı bayağı laf söylenenler oldu. Boş yapanlar oldu. Hatırlıyorsunuzdur belki işte kanka işte atmayın bu arkadaşa bize atın falan filan diyenler oldu ki biz büyük ihtimalle o zamanlar bizi bu işten soğutmasalardı. Boş boş tabii olaylar çıkmıştı. Soğutmasalardı hatırlıyorsunuzdur. Çoğu izleyen de hatırlıyordur. Atan arkadaşlar özellikle o günleri hiç unutmaz. Büyük ihtimalle ona şu boş boş laflar etmeseleri biz büyük ihtimalle şu an bir on on beş milyar bir popülerlikteydik ki bence kafaya takardık. Burayı da alırdık. Öyle muhabbetçimiz vardı ama bugüne kadar bir sürü etkinlik kazandık. Bir sürü olaycık yaptık. Yani ben kendi kimlik numaramı ezbere bilmiyorum. Bu oyunda bu popülerlik sayesinde yani abi bak bana söyle beş yüz otuz dokuz dokuz yüz seksen dokuz yirmi sekiz on dokuz ya köprüye yazdık.
I D.
Köprüye böyle bir şey olabilir mi ya? Sizin ben yapacağınız işin ta otuz bir yapsak daha şerefli. Bu ne ya? Köprüye yazdık baba. Gerçekten zaten buradaki Umutçumuz da orada ama buradaki biliyorsunuz ayrı ayrı genel sıralamadaki popülerlikteki güzel insanlar var ki onun haricinde ufak ufak minik minik tavuklardan dediğimiz nerede o benim hani böyle hediye temasında mı gözüküyor?
Burası evet, evet, evet ya.
Baksana on sekiz milyon yüz seksen dokuz bin tavuk var. yirmi milyonluk bir tavuk var, tamam mı? on üç on dört milyonluk bir ızgara tavuk var. Bir yeni tavuktayken bu, bu kaç? Bu da altı milyon, altı milyon.
elli sekiz milyon mu?
Motor üç milyon motor var.
Oo.
üç milyon. Bak üç, bir milyon nazarlık var.
Baba sen şunlara bak.
Abicim yani saysa bir milyon falan sürekli böyle gidiyor. Mükemmel etkin. Ya şuradaki iki bin yirmi birin bile havai fişeklerini hayvan gibi kastık. Futbol topu etkinlikleri Ramazanlarda bayağı bu olaylar yaptık. Toplarda işte odur budur burada bayağı bayağı hiç az gördüğünüz bir sayı yok. Bu bot mod değil arkadaşlar. Bu tamamıyla halis mulis orijinal. Bakın orijinal bir popülerlik sizlerin sayesinde olan bir olaycık. Gerçekten bunun için sizlere çok fazlasıyla teşekkür etmek istiyorum. Ciddi anlamda yani kolay olmadı ya dört milyar yapmak. Aslında kolay oldu.
Vallahi.
Zordu ama dediği gibi beraber yaptık diye gerçekten basit oldu. Ciddi anlamda bunca zaman sizlere çok fazlasıyla teşekkür ediyorum. Popülerlik atan atmayan yani bir defa bile girmiş atmış olan ya izleyiciler var ki oyunu oynamayıp sadece popülerlik atmak için oyunu bir telefonda tutan insanlar var. Gerçekten hepinize çok fazlasıyla teşekkür etmek istiyorum. Bir de bu son katıldığımız bu P K muhabbette burada ödüller vardı. Hazır onları da bir burada alalım. Bir adet kullanıcı ismi rozeti var.
O
Bir adet bunu. Oo güzelmiş bu. Bu güzel.
sağdaki güzel, sağdaki daha güzel bence.
Bu da çok güzel. Bu ne? Bilgi kartı. Bu ne? Bu neonlu meonlu. Bir de motorumuz var.
Kilometre
Bir de Zafer'i açan kapı oyuncu kartı var. Bir de bunlar gene bir bilgi kartı. Bunlar bunlar nasıl takacağız? Nerede takacağız? Bunlar bir takalım bu arada biz. Nelermiş bunlar bir görelim.
takalım takalım.
Mesela buraya geldi mi?
Burada burada biri burada.
Biri burada.
Aha Paris.
Bunu yapalım. Bu Paris kalsın hocam. Paris kalsın. Böyle kalsın. Dümenden olsun. Bu ne? Buraya gelmiş bir tane.
Buraya da bir tane Paris gelmiş galiba.
Şu. Burada, buraya da bu gelmiş. Bu da güzel. Bu zaten ayrı bir dava şu an.
Yok ya.
O çok güzel ya. Buraya bir şey geldi mi?
Ya o artık burası yeterli.
Aha şu şu bu geldi. Bu bu. Tam bir bu, bir bu.
Ne değişiyor burada? Nasıl oluyor ben anlamadım.
Hayır bak çerçeveyle dışı dışıyla içi değişiyor. Bu çok iyi.
Aa, Çerçeve değişmiyor mu yani?
Hem dışı hem içi değişiyor. İkisi birden değişiyor burada. Bu da Evet evet güzelmiş.
Anladım, şu an olayı ben anladım.
Bu güzelmiş hocam. Bu da güzel. Bakayım şöyle şuradan direkt gözüküyor. Bayağı da tatlı gözüküyor bu arada. Gerçekten çok fazlasıyla sizlere teşekkür ediyorum. dört milyar popülerliğe. Şimdi yakışır da bir tane gameplay'cik atacak ama sizlere bir soru sormak istiyorum. Bu popülerlik muhabbetine illetine devam edelim mi hocam? Devam edelim diyorsanız ben yani zor ama asla imkansız değil. Yapılmayacak bir olay değil. Tabii ki popülerlikleri benim I D de sizler artık ezbere biliyorsunuz. Yani rütbenin ikisini de bulup atabiliyorsunuz. Yorumlara yazarsınız. Devam edelim mi bu popülerlik muhabbeti yoksa salalım mı? Siz bilirsiniz. Ona göre ben de etkinlikler etkinlikler ona benzer şeycikler yapmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Bir de şunu düzeltmek istiyorum. Dün dört versus doksan altı videosu çektik. Gerçekten çok ya birisi teşkilatlamış ve yollamış büyük ihtimalle yorumları. Çünkü bizim izleyiciler zaten biliyor. Arkadaşlar normal bir klasik oyun oynadığınızda yüz kişinin yüzü de gerçek oyuncu olmuyor. Ki bunların yüzde altmışı gerçek oyuncu oluyor. kırk tanesini falan bot atıyor. Genel olarak bu böyle. Bilmiyorum. Öyle olması lazım değil mi? kırk, kırk, elli, elli elli yani kırk oyuncu ya da elli oyuncu geliyor.
Aynen. Ya da elli elli ya da kırk oyuncu.
Geriye kalanlar bot geliyor. Şimdi böyle bir şey zaten dört versus doksan altı botları herhalde ayarlayıp da gelin sadece bize saldırın diyemeyiz. Bu zaten imkansız bir şey. Bunu nasıl ayık düşünmüşler onu bilmiyorum zaten. Bir de onun yanı sıra biz zaten dört zaten videonun başında da yazıyor. Zaten biz başta sabite de yazdık. Eksi yazmak gerçekten bunu yazmazdım normalde ama yazdık Alihan'la beraber. dört versus doksan altı videolar biliyorsunuz ki zaten bundan önceki bütün V S videolarımızda olay ne? Bütün herkese biz diyoruz ki kıyafetlerini çıkartıp bize saldır. Kurallarda bomba atmak yok. Yerde bizim nakımız varsa eğer ki zaten doksan altı kişisiniz. Eğer bizden bir kişi yerdeyse yerde çekmeyin yani adam, anladın mı? Ya takımı wipe'lamaya çalışın ama yerdeki adamı bitirmemeye çalışın. Çünkü mantıksız oluyor. Ve ayrıyetten işte siz de nakınızı tutmayın ve bomba atmayın. Ya çünkü doksan altı kişi bir de bomba attığı zaman gerçekten boom harbiden öyle sıkıntılı bir olay oluyor yani. İşte yorumlarda şey yazmış. O X T C'nin ikli şu var işte Kaja'da karşılandı işte Ramos'ta kurgu bu. Oğlum dalga mı geçiyor? Lan harbi Lucifer moduna giriyor. Mı geçiyorsunuz da? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
<chuckles>
Yani bu bunu atan I Q seviyesi nasıl bir I Q seviyesi? Bakın canlarım, o insanlara da buradan ayrıyetten seslenmek istiyorum. Sizi kaybetmek değil, sizi kazanmak istiyorum. Ama bu şekilde çok zor kazanırım yani. Siz anladın mı? Kötü niyetinizi, art niyetinizi bir kenara bırakıp odaklanmanızı istiyorum. Daha önceki dört versus doksan altı seksen, dört versus yetmiş, dört versus altmış, dört versus elli, dört versus kırk bunların hepsine bakın. Zaten ne yapmamı bekliyorsunuz? Hadi diyelim ki uçakta bot yok. yüz kişi bir oyunda, yüz kişi bir oyundayken uçağı açıp arkadaşlar biz video çekeceğiz. Lütfen birbirinizi vurmayın ve gelin bizi vurun mu diye değil. O nasıl olabilir böyle bir şey?
Olmaz, botlar nasıl anlayacak?
Botlar nasıl anlayacak? Yani bak mesela o zaten o tez direkt çürüyor. Bak bu tez çürümesidir, anladın mı? Bir tez varsa ortada bu tez çürüyor bu şekilde. Diğer türlü olaya geçelim. Zaten yüz kişiyi anca bir oda kurup toplayabilirsin ki zaten biz daha önceki bütün videolarda odayı gösteriyorduk. Bunu da göstermeye gerek duymuyor çünkü zaten söylüyoruz ekiple beraber atıyoruz diye bu dört versus doksan altıyı. Çok da güzel insanlar vardı ve böyle bir content yaptık. Ama neden öyle yorumlar geldi? Gerçekten bir gram bir fikrim yok ama ya bunu da böyle burada bir açıklamak istedim. Yanlış anladıysanız gerçekten diğer arkadaşların vaktini çaldıysam özür dilerim diyorum efendim. Bunu burada söylemek istiyordum. Çok fazla lafı uzatmadan o zaman sizler dört milyar popülerliği güzel bir beğeninizi atarken bizler de hızlı bir şekilde o zaman maçımıza doğru geçelim diyorum efendim. Başta görüşmek üzere. Let's go. Arkadaşlar hızlı bir şekilde hemen atlayışımızı yapıyor bulunmaktayız. Abicim bana şuradan bir tane dümenden bir silah be.
Marked a location.
Şuraya Direkt girdik dümenden.
Alttan buldum. A K buldum. Vallahi A K buldum. Abicim sen nereye düştün? Bir dakika, karşı bina var. Göstermedi. Yukarıda gelenler var mı? Yok. A var mı? A. A da yok. Tamam hocam.
A yok abi, A yok.
Tam önümdeki bina var.
Yok.
Sana geldim oğlum ben. Sana geldim. Bekle bekle.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Senin direkt üzerine atlarım dostum. Bekle.
Babacıya geliyor babacı.
Dümenden. Bak aşağı itti. Altta. Kaçma.
Balkonda.
Gitti bu.
Çok güzel.
Nice oğlum. Direkt üzerine bak, rakibin üzerine rushlayacaksın babacığım. Rushlayacak. Korkmayacaksın.
Sağ taraf var şurada abi.
Yan bina var. Evet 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 evet, evet o var.
Marked a location.
Orada var. Önündeki bina da var bu arada. Ve bayağı kalabalıklar. Oraya nasıl gideceğiz? Aşağı atladı.
Lan burada pusuyormuş adam.
Tamam, vurdum onu.
Tamam. Yandı yandı yandı.
O da yandı. Çok güzel, çok güzel.
Çok iyisiniz abi.
Başka var mı bilmiyorum.
Şurası var abi. Şuraya dikkat.
Watch out.
Şuraya dikkat sadece yeter.
Tamam.
Kaç arkana dikkat.
Help!
Allah.
Gelirse oyna, oynatmam oynatmam rahat ol. Molledim.
Çok iyisiniz abi.
Lan kendime nasıl mol attım? Aa, moli ile... What? Çok garip bir şey oldu.
Adam var abi şurada Barış abi. Hı.
Marked a location.
Sağımız geldi sıkıyor.
Vurmaz, vurmaz,
Vur, görmüyordur ya bizi.
İçeri girdi.
vurmaz, vurmaz.
Bot galiba. İçeri girdi.
Sol üst. Hayır hayır.
Abi dikkat et, şu bina var Barış abi.
Watch out!
Mavi bina.
Tamam, onu alttan oynamak lazım. Alttan ben deneyeceğim yukarı çıkmayı. Bekle, aynı anda çıkalım.
Tamam.
Hazır mısın? Bir, iki,
Ben yukarıdayım.
A K var.
go. Bu ne yapıyor lan? Deli, deli.
Çok iyi.
Vallahi deli, billahi deli bu. Bir can basıyorum ben. Ben yukarıya... Bir, bir, bir diğer binaya geçti.
Sağa kaçtı. Aynen.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bir tanesi buradaki binaya gidiyor. Üste karşılayacağım bunu. Surprise!
Tamam.
Oğlum o nasıl öldü? What?
Var bir tane daha var, daha var. Bitti mi?
Sen nerede vurdun adamı?
Ben çatıya çıktım.
Alt. Nasıl? Okey.
Çatıya çıktım vurdum.
Adam aradı öldü am. Helal olsun
Ya şimdi
Barış abi kancan var mı?
ya sana. Kancam mı? Kancığım yok.
Yok yok.
Bir kişi kaldı hocam. O da nerede bilmiyorum. Ben direkt buraya açıyorum. Evet, o şans bana gülmez değil mi? Bir tane kaldı.
Çatıya bakmış ya.
İçliye iç. Ve iç. Yani biri öldü.
Açtım binayı.
Çok güzel.
Güzel. Buradaki son adam nerede acaba? Korkmuştur. Pusmuştur. Yüksek ihtimalle. A var burada.
E, Toki tarafından adamlar geliyor Macit.
Toki'de adamlar var.
İnanmıyorum.
Atlasana direkt.
Neden? <laughs>
İnanmıyorum.
Ne, ne çıktı silah? Famas çıktı babacığım yani.
Almasın almasın almasın.
Bu silahı almazsak sıkı... Aha. Bir dakika.
Acele etme.
Acele etme.
Ay.
Arkadaşlar hızlıca yaslayacağımızı bitirirken ben buradan bir Toki. La prison olabilirdi adam.
Prison olabilir, olabilir ama Tokilere doğru gidiyoruz biz.
Emin misin? Hadi Toki yapalım. Prison da olabilirdi.
Bak şurada adam.
Kastı, kastı, kastı.
Geldik. Toki'de adam olması kendimi keseceğim zaten baba.
Bayağı bir kastı, bayağı bir kastı.
Baba ne bu uç, oyundaki herkeste bir silah skini var ya. Ben sana bir şey söyleyeyim Macit. Direkt sol dibe kafa vursana. Sol dibe kafa vur.
Heh.
Vur sol dibe kafa.
Oy bayıyorum abi, hazır mısınız? üç baygın.
Bye.
Bir taneymiş.
Nerede baydın?
İli kat ili kat.
Üstü kontrol ettim.
Birbirine tava atıyor bunlar.
Ben şöyle molledim, bekle.
Ay.
Ne oldu lan orada?
Ne oldu?
Ee, vallahi Toki Fight niye aldık? İki takımlarmış abi.
Baygın vardı abi burada.
Bay.
Bunlar niye fight diyordu lan deli gibi?
Aynen. Ben gördüğümde adama şey yapıyor, tava atmaya çalışıyordum.
Eee boşuna mı geldik buraya?
Yo abi adam vurdu.
Bunlar burada fightlamış harbiden.
Hadi gel.
Ben Toki diyorum hocam. Man Prison diyorum.
Nereye, poç mu?
Ben Poç'ta olabilir ama Prison bence.
Koç ne?
Ama neyse Poç'ta yapalım. Adam yok hocam. Önümüzde Pregancık var. Belki orada buluruz.
Kastı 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 kastı.
Oldu bu arada.
Neresi kastı?
Koçinki.
Hoş.
Buggy durmuş. Oo adam kaça kaça ananı avradı, bu ne?
Oha!
Neredeler?
Abi çok kalabalık.
Nerede?
Tele,
Abi S altı balkon var.
Terasta mı?
market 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 evet evet.
Market mi daha diğer tarafta mı?
Adam düşüyor, adam düşüyor abi.
Adam düşüyor.
Abi adamlar düşüyor. Buraya adam düştü.
Bizim üstü var, bizim üstü var.
Vur şunu.
Bir can basamadım.
Tamam.
Kaça burada kaça.
Çok iyisin abi.
Gel gel gel. Sür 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 sür.
Kaça adam burada mı? Tamam okey.
Canım yok ki.
Şu an
Gittim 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 gittim. Bastım bastım.
Geliyoruz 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 geliyoruz.
şu an market tarafı kaldı abi. Bu ne? İki takım var abi.
Ben kılıç çektim, ben kılıç çektim. Önümüzde var, gördüm.
Tamam.
Lan daha fazla var.
Araba geldi, bir araba geldi. Bana kafa attı.
Gitti bu. Sana kafa attı da.
Bir araç var abi altında.
Bomba girebilirsin abi.
Sana ben senden çıkıyorum şu an. Çünkü bomba gelecek bana.
Oha. Beni sal.
Hallettik Macit. Buraya bizimkiler gelen gelen hallettik. Bak çok güzel pozisyon.
Çatıya alsa çok iyi olur abi.
Ama arkada bir tane adam vardı.
Baygın olması lazım abi.
Yerim çok iyi şu an. Buradaki bir aha çok iyisin. Orada bir orada
Oy iki nak iki nak iki nak. Oynadım abi. Onlardan başka kimse yok burada zaten.
Mavi binam kaldı. Kaça yumruk attı bu.
Aa, kapıyorum o zaman.
anan senin.
Nerede?
Tamam tamam ben de bunları kesiyorum.
Nerede nerede o nerede?
İki kişi balkonda.
Bekle abi.
Teras mavi ev değil mi?
Çok iyisin abi.
Evet evet.
Yo oradan aklamadım.
Barış abi bu oynayın.
Aha.
O zaman oraya oynamıyorum.
Okey. Benden haberi var. Benden haberi var. Benim benden haberi var. Arkaya çekiyor diyorum ben. Kim geldi yanıma? Okey.
Adam
Ben de geldim bombalamaya. Kaca ya oğlum. Bom lan.
Lan oğlum lan.
Adam düştü.
Oha biri daha indi.
Abi kişi daha çıkıyor oraya.
Fight atıyorlar. Vurdular.
Patlattım bir.
Çok güzel. Son bir.
Çok iyisin abi. Oynadım.
Bir tane de bir tane de tam araya attım bomba. Dikkat dikkat, o araya çıkma. Merdivene çıkma. Nereden vuruldum lan?
Ne?
Ay.
Dağdan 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 sıktı bana.
Ne?
Ben alınırım. Macit nasıl yapacağız?
Ay. Bana da sıktı abi.
Dur halledeceğiz.
Bomba atayım.
Bomba atayım mı sana?
Sizi bekliyorum ben.
Atacağım bomba.
Ben geldim
Tamam.
Yok ben bende var bende var.
Atsana bomba.
Bende var.
At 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 at. at. Kamyonun oraya geç bomba at.
Kaldırıyor.
Thank you.
Kamyonun oraya geç bomba at.
Buradan atayım bir tane de ses kasamasınlar.
Çatıda değiller, çatıda değiller.
Balkonda ya da tera merdivendeler. Merdivenler yüksek ihtimalle.
Abi tepede sıkıyorlar geldi.
Burada burada.
Ya pustan yere tüküreyim senin.
Ya pompalına kaçtım. Helalsin abi.
Aldım bunu.
Çok iyisin.
Bitmedi mi?
Abi sen bunu işte.
Yumrukla yumrukla.
Or çocuğu. Nasılmış?
Uh, I'm so sorry. You.
Fight yourself.
S Q English.
Yourself. You can speak English. You f***ing idiot.
Kapıyı kırsana abi.
No, no, it's English.
Ah, ya İngilizce. Bana laf atacakmış. Yourself. A**ım evladıma bak. Yumruk atıyor bir de İngilizcem kötü diyor. Bak tek İngilizcem var, ondan sonra saçmalamaya başladı. Kaca. Kusura bakma kardeşim.
Sorun yok abi ya.
Al.
Al işte.
Senin götünün şerefine bir tane free gancık kardeşim.
Oo.
Rahat ol, rahat ol.
Loot'tan ne geliyorsa senindir kardeşim. Bak bir de işgal seti var bir de. Bir de işgal seti giymiş bak. Bak çıldıracağım. Adam atladı lan yukarıya.
Abi.
Tuvalet de geldi. Değilmiş. Gerçekten değilmiş.
Gerçekten adam değilmiş hocam.
Doğru diyorsun abi.
üç x show yapayım sana, bekle.
<laughs> Yasin abi.
Pikle pikle pikle.
Aa lan adamlar gidiyor.
Bir candı.
Go go go.
O ne lan? Mamuda bak bizden kaçsın diye nereye gidiyor?
Benim baydım ama.
Bir daha piklesen oradan. Bir daha pikle.
Abi. Senin içinde ben bir tane atayım.
Oğlum al parayı, birisi daha benim için atsın.
Oo.
dört milyar için atsın, gitsin alsın para.
Tamam al al al.
Paraları atın.
Ver ver ver.
Attım buraya yüz altmış sekiz attım. Daha alabilirsiniz.
Ben de ben de ben de.
Allah aşkına sniper yok mu?
Adam var, adam var.
Nerede adam var?
Burada ses aldım.
Dur. Beraber gidelim. Ölme.
Tam emin değilim. Yok gitmiyorum. Gene mi geldi lan? Ben ne duyuyorum lan?
Ben parayı aldım geliyorum Sasuke.
Var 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 ya galiba. Yanlış duymuyorum.
Aa dört x varmış, bekle. altı x'im varmış. beş saat benim haberim yok.
Emin olsam mı bir?
Pikle pikle.
Aşağı kattaydı.
Yanlış anlaşıldı.
Sana göstereyim. Sniper'a karşı
Yok ya, ben ne duydum ya?
Sasuke sen şu parayı al. Ee, üç tane gelmeden bir şey kal.
çok fazla hasar yedim. X'e head yok.
Attım buraya. dört daha bulursan bir tane daha alırsın.
Gene et yok. Gene et yok. Gene et yok. Gene et yok. Fightlayamıyorlar benimle. Fightlayamıyorlar.
Smokluyorlar abi.
Defne.
Dua edin sniper. Sniper ver. Aptal oyun. Headleri yok bu arada. Adamlar adamlar sıfır kas söyleyeyim. Kas gerek alın kendinize.
Aldım aldım her şeyi full. Atalım bir kapı oraya.
Kacaya diyorum.
Benim var ya.
Ananı sikeyim, kendimi niye yaktım ben? Ben ben karşıya çok seri bir cevap veriyorum bu arada. Kendimi yakıyorum bak, fark ettin mi? Baba sniper yok mu şu lootlarda? Var mı?
Yok abi.
Bir dakika hocam. Abiniz benden bir şey deneyecek, bekle.
Tamam.
Birisi daha başka bir araç varsa alsın gelsin bana.
Kırmızının çatısı mı?
Hayır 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 öyle yapmayacağım, öyle yapmayacağım, dur.
Baydım abi.
Çok iyi. Aa onlar
Hadi be.
Ben oraya yaklaşık bomba
Oynayalım mı oraya?
Kırmızıya
atarım orada
Yok ki
oynadım.
onlar abi.
araba.
Kırmızıya oynadım.
Bekle buradan buggy alıp geleceğim.
Hadi bakalım. Al sana bombe giriyor. Al şunu.
Lan çatıda çatıda dikkat et.
Tamam. Oynatmıyorum, oynatmıyorum. Bombaları çıkartmıyorum kafasını. Şuraya bir tane dümenden çok güzel bomba attı.
Gördüm gördüm.
Patlar patlar patlar.
Arka
Tepe geldi tepe geldi.
Patladı.
Bir tane daha attım patladı.
geldi, arka geldi, arka geldi.
Bir tane daha bomba attım.
Bir tane daha nak.
Çok iyisin.
Çok iyisin oğlum.
On bir.
Ağlıyor şu an tümünde.
On bir Barış abi orada.
Ayakta ayakta.
Çok.
Anasını s**eyim. Nasıl s**eyim sizi, nasıl nasıl? Yallah lan lobiye. Bunlara böyle acil tarihi almış. Kaçmayı seversiniz. Kaçmayı seversiniz. Oradan
Oy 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 oy.
Birisi abi.
abi o sniper'ı ben alıyorum. Ben bu oyunda dengem bozuldu benim. Kim o sıkıyor dümenden?
Abi onu bir susturur musun rica etsem?
Onu görmedim bile.
Nereden sıkıyor?
Galiba yukarı çıkmış abi.
Aman abi aman.
Nereden sıkıyor anlamadım.
Aynen şuraya çık.
Oradan piklersin hani iyiydi. Zıplatacağım seni, zıplatacağım.
Ama alan dışı alana mı gitsek ne?
Zıplıyor. Gel seni zıplatayım bir de hoşuna gitsin senin.
Arkadaşlar hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Beni sinirlendirdiler kanka, ben ben delilendim. Aptala bak sen.
Gel gel oynayalım gel.
Ne yapıyor bu? Gel buraya gel. Bu, bu ne yapıyor?
Ben de abi ben de ben.
Hello.
Dur bir araya alalım bunu. Kılıçları çekin sıkıştıralım bunu.
Hello.
Hello. Arabic.
Gel gel Macit gel. Diğer tarafa geç Macit.
Hello, my brother.
Senin ayarını.
I am play rank.
You play rank?
Lan adam ne yaptınız?
Alanı.
Fışkırın aşağı.
Yes, yes.
<laughs>
In this, come one v one. In this, in this.
ايش تريد ايش wait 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 اصبر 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 وش تريد؟ كلمني أنا انت كلمني أنا.
A sen bir de utanmadan one v one diyor. A Yat.
Arkadan da konuşuyor bir de arkadan.
Git. Bunlar da bunlar. Yallah. Lan. Durma bunu bir de. Ya şuna bak yani dört bir tarafı sarmışız, bir de paşanın keyfine göre one v one atacağız. Ta. Lan benim adamımı yumrukladınız. Kafanız mı güzel be? Oğlum alana göre fazla adam var. Niye?
Evet. Alana düşen de var şu an.
Ben kılı, kılıçlar elinizde olsun.
Dakikaya bakıyorum ama dikkatli olalım. Şu açık güzel.
Nerede?
Abi içeride içeride.
Sağımızda durdu, sağımızda durdu.
Geçiyor.
Evdeler, evdeler, evdeler.
Kılıç çektim, sıkıntı yok.
Lütfen bende de kılıç var. Engelledim Macit mermilerini.
Molluyorum üstü. Molle.
Vallahi abi aşağı düşerse vuracağım.
Bir nak.
Tamam.
Tamam olsun.
Yes. Bu baba bu garanti oyunu. Kim çıktı size?
Tepe.
Aa tepeden sıkıyorlar abi bana.
Tepeye bir koyayım da unutsun oyunu.
Oo, durdu bana sıkma ben. Artık bakamaz abi.
Benim yeleğim yokmuş bir saniye.
Kastı bir orada.
Tepe, tepe avantajı çok fena onlarda bu arada.
Aa
Karı lazım mı abi?
Sağ tarafımızda var.
sol evlerde de var.
Market var burada Barış abi.
Aa sekiz x. Göremiyorum, göstermiyor. E bunlar tepede göremiyoruz ki.
Şu an bir
Het yedi.
Sağ var abi sağ bak istersen.
Sağ neresi?
Ev abi ev.
Burası abi bu direkten gösteriyor.
Kapıyı kırsana da. Bu arada alana göre yerimiz güzel. Satmaya gerek yok.
Bayılım onu.
E beni korursanız dollarını alır oynarım.
Ben dışarıda takım.
Beni koruyacaksanız dollarını alacağım.
Abi ben de geleyim oynayalım beraber.
bence gerek yok abi.
Beraber girelim oraya abi.
Yok yok gerek kalmadı. Ama çok garip bir maç dönüyor şu an.
Gelin sağ oynayalım mı abi sağ? Zaten biri gitti oradan, en fazla üç yerdir. Gel abi.
Ama gerek yok şu an kafaya. Bir dahaki alana göre hareket etmemiz lazım. Daha minimum minimum üç sağ. Ne yapıyor?
Mermiyi yedi ama uçak.
Galiba herkes üç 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 dört yüz abi. Ha,
Bir bunlar.
Orası, oraya törtlesek burayı salmış olacağız.
fight'ta onlar.
Seçin.
Bak buraya salsak bunlar geri gelmez.
Bence bekleyelim.
Oraya ya beklersek garanti alırız zaten.
Üst tepede gelecek çünkü buraya.
Ben biraz risk atabilir isterseniz. Siz bilirsiniz.
Biri yaklaşmış.
Bir tane baydım.
Çok güzel.
Tamam.
Aslanın hatunu mu? Lan ne alaka lan? Nasıl bir nigo?
Hayır aslanım.
Arkaya geldi Barış abi. Barış abi arka Barış abi.
Arka.
Araba sesi aldım oradan.
Evet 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 evet. Kayanın oradalar.
Bakıp geliyorum bir saniye.
Kayanın oradalar. Şurada.
Marked a location.
Can basıyorum, canım çok az.
Burada burada burada. Ne yapıyor lan bu?
Gördüm. Kılıcı var. Vurdum. O canı yok.
Ne yapıyor lan bu?
G. Şurası peki abi dikkat et.
Watch out!
Gidelim. Can basacağım ben. Tamam alan bizde ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok güzel,
Abi araba
Güzel güzel.
çok güzel.
çıktı, araba çıktı, araba çıktı, araba çıktı.
Marked a location.
Geliyor Toros.
Nereden geliyor?
Bir aşağı doğru al, bir aşağıya al, bir aşağıya al. Görelim.
Bay canları yok.
Durdular orada, orada durdular Sasu. Çok sıkıntı pozisyon.
İlerle ilerle ilerle.
Şeydeler mi acaba?
Tepeye doğru çıkıyorlar.
Solda, solda, şurada durdular Sasun.
Anladım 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 abi anladım.
Watch out!
Bakacağım bir.
Gidiyor gidiyor abi, tepeye çıktı adamlar.
Yo tepeye gitmişler.
Mal mı bunlar?
Ne hani burada dursalar iyiymiş burası.
Abi benim mermim bitti. Çok beş el sıktım.
Evet, bunların yeri iyiymiş.
Arkalayalım mı biz? Biz bir arkalayalım burada.
Arkalayabiliriz.
Arkalayacağım ben onları.
Sağda adam var.
Neresi?
Yerde arkada adam vardı.
Önümdeki ağaçta.
Görmedim.
Marked a location.
D B S var elinde
Watch out!
Önümdeki ağaçta.
adam E G'si.
Nerede abi? Ha burada.
Abi araç geldi. Yine buraya geldi.
Tamam.
Buraya geldi o adamlar.
Marked a location.
Yapma Macit nerede?
Ay bomba geldi bana.
Gördün abi.
Nerede göremedim.
Oynadım oynadım.
Tepedeydi.
Canı az, canı çok az. Benim öldüğüm ağaçta.
Tepede durmuşlar.
Biz, biz niye çok kötü?
Salalım salalım abi gel gel. Gel
Abi kamyona
Evet evet biz çok kötü pozisyondayız.
gel salalım.
dikkat et, kamyona dikkat et, kamyona dikkat et.
Marked a location.
Buradalar abi.
Orada ne yapıyorlar? Bombalar Sasu.
Buraya geçsinler.
Sasu.
Kaç kişi?
Aha.
E,
Dur
Gördün abi.
dört mü üç mü ne?
burada, dur burada. Git lan Ünal abi.
Aa! Baba direkt finish çektik.
What?
Bir de Ünal abi ne yapıyor burada Ünal abi?
Daha var orada galiba adam. Go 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 go. Sen git, sen git, sen git. Daha var galiba orada adam.
Tamam.
Tam yukarısı yine baygın.
Tamam. Oğlum bunlar dümenden ne yapıyorlar? Vur vur.
Bunlar bunlar ne yapıyor bunlar? Bunlar ne yapıyor bunlar? Görüşürüz görüşürüz.
Gördüm, sağa doğru geçiyor. Üst kaldı. Kayada.
Şurada Barış abi tam şurada.
Watch out!
Evet evet evet. Ano ano.
Bekle bak şimdi ne yapıyorum. Lurk atıyorum.
Bir daha bayıldı.
Çok iyisin ha.
O da body yedi. Body yedi o da. Go.
Baygın. Tek abi.
Diğer arkadaşa gidiyor. Ayakta olabilir.
Önümde önümde. Tam önümde.
Ayakta da yapabiliriz.
Abi mermileri bitti.
Tek mi emin miyiz?
Evet evet tek.
Tek tek tek. Tek.
Tam önümde şu an bana rushlıyor. Bir tane kılıç çizdim.
Mermisi bitene kadar sıkırtalım mı, ne diyorsunuz?
Çizdim bir tane.
Sen ben geçtim karşına. <laughs> Gitti.
Çok iyisin abi.
Hollanda.
Baba garip garip oyun. Garip oyun. Güzel oyundu.
I need a weapon.
Güzel oyundu.
Victory belongs to us.
Oyun sonu fight'ı tatlı sardı bu arada. İyiydi hocam, iyiydi iyiydi.
Evet.
Yani dört milyar yakışır bir oyunun işte dümenden. Dümenden tatlı bir oyundu hocam. Toplamda yirmi yedi. Ne yirmi yedisi lan? Aynen. yirmi beş üzerinde dört. yirmi dokuz üzerinde sekiz, otuz yedi olması doğru hesaplamış olmam lazım.
Oy.
Ya da direkt şey yapalım, yirmi bir yapalım, dokuz ekleyelim, otuz sekiz. Yo, evet otuz yedi kill.
otuz yedi abi, otuz yedi.
otuz yedi otuz yedi. otuz yedi kill'lik on numara beş yıldız maç oldu. Umarım izlerken Umarım umarım izlerken video hoşuna gitmiştir. Eğer tabii ki video hoşuna gittiyse bir adet beğeninizi bırakmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum hocam. Halen daha kanalıma abone değilseniz şuradaki butona tıklayıp abone olabilirsiniz ve tabii ki abone olduğunuzda zili tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayalım. Ekran videolardan da hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp geçip onları da izleyebilirsiniz. Kalın sağlıcakla. Kendinize çok iyi bakın. İyi videolar görüşmek üzere. Bye.